Merhaba sayın dinleyiciler. Bildiğiniz üzere Temu son zamanlarda oldukça popüler bir alışveriş sitesi haline geldi. Yani AliExpress'e ve Amazon'a alternatif olarak çıkan Temu, Çin'in daha çok böyle kendi pazarını oluşturma çabasını görebildiğimiz bir site haline geldi. Bu ara bizim Türkiye'de de yoğun bir şekilde kullanıma başladı. Çünkü gerek sosyal medyada, diğer platformlarda verdikleri reklamlarla vatandaşı indirimlerle kendilerine çekerek, kendilerine bağlayarak arz oluşturdu Temu. Ama bunu gören devlet tabii ki devreye girdi. Yani iç pazardaki dengeleri bozduğunu düşünerek Temu gibi yerlerden alışverişlerimizin, yurt dışından getirdiğimiz ürünlerin satış yapan vatandaşların bir şekilde para kazanması lazım. Böyle platformlarda çok daha ucuza mal olduğu için, ki biliyorsunuz Çin'de işçi çok ucuz. Yani işçi ucuz olduğu için bu tarz üretimler, satar daha uyguna geliyor. Biz de oradan alışveriş yaptığımız zaman ne yapıyoruz? İç piyasayı bitirmiş oluyoruz. Yani iç piyasadaki aldı verdi döngüsünü azaltmış oluyor. Bu azaltmaya devlet el attı işte. Yani Çin'den getirdiğimiz ürünlere ek vergiler getirerek bizim daha çok oradan uzaklaşmamızı sağlayan döngüler oluşturdu. Peki nedir bu yeni ek vergiler? Şimdi eskiden belli bir orana kadar bizim Avrupa'dan nasıl ürün getiriyorsak, getirdiğimiz ürünlere %30 vergi uygulanıyorsa, Çin'den de aldığımız bütün ürünlere %30 vergi uygulanıyordu. Tabii bu %30 sadece ham bir %30 değil. Belli bir euronun üstünde, 30 euronun üstünde alışveriş yaptığımız zaman %30'un üstüne bir de ÖTV geliyor. ÖTV'yi katmayacağız hiç şu an. Yani onu konuşmamıza gerek yok. Biz şu an eski vergi ile yeni verginin arasındaki farkı konuşacağız. Şimdi Almanya'dan ürün aldım. %30'a %30 vergi geldi. İşte 100 liraya aldım. %30 vergi geldi. 130 oldu. Üstüne bir de 22 lira bizim gümrüğe sunma ücreti dediğimiz gümrüğe sunma ücretini yansıttık. 3.40'da damga vergisi yansıdı. Geldi bize 155.40'a. 155.40 aldık. Ne oldu? %55 gelmiş oldu. Ama tabii 100 liralık üründe bu damga vergisiyle gümrüğe sunma ücreti bu kadar ekstra gibi görünüyor. Mesela 2000 liralık ürün aldığımızda da 22 lira gümrüğe sunma, 3.40'da damga vergisi veriyoruz. 10.000 liralığa da aynı şekilde gümrüğe sunma ücretiyle damga vergisini 25.40 olarak veriyor. Ama vergi oranlarımızda dediğim gibi %30, yani 2000 liraya %30 uygulandığı zaman işte 600 lira gibi bir rakama geliyor. 100 liraya uyguladığımız zaman 30 lira. 30 lira bizim gözümüze görünmüyor ama 2000 liralık üründe tabii ki bu bizi yoruyor yani. Şimdi Çin'de şöyle bir durum meydana geldi. Çin tabii pazara hakim olduğu için daha çok ürün ve daha çok portföye sahip. Bunun için daha çok oradan alışveriş yapıyoruz biz. Orası da %30'du. Devlet bunu %60'a çıkardı. Yani 100 liralık ürünü 160 liraya alıyoruz. Üstüne bir de tabii 30 euroyu geçerse %20'de ne ödüyoruz? Ne ödüyoruz? ÖTV. Evet. ÖTV ödüyoruz. %20'de ÖTV ödüyoruz. %20 ÖTV ile beraber bu bize %80 türlere geliyor. Yani 30 euronun üstündeki bir ürünü, yani 30 euro dediğimiz ne kadara geliyor? 1000 lirayı geçkin bir ürün. 1500 lira diyelim. 1500 lira bir ürünü 2500 liraya yakın bir meblağa alıyoruz. Ne oluyor? Tabii ki bizim oradaki alışverişlerimizi durdurma noktasına getiriyor. Şimdi sizce bu meblağlara göre buralardan, bu platformlardan alışveriş yapmak doğru mu? Yani Türkiye'de 2700 liraya alabileceğimiz bir ürünü oradan 2500 liraya getirmek bizim için ne kadar mantıklı?
Devletin bu politikası hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi belirtin. Bekliyoruz.